Sevgili meslektaşlarım, sevgili doktora programı adayları, öncelikle sizlere kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Profesör Doktor Lale Karaağaçlıoğlu. Şu anda Lokman Hekim Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı ve aynı zamanda Protetik Diş Tedavisi Anabilim Dalı Başkanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizi protetik diş tedavisindeki doktora programı konusunda bilgilendirmek istiyorum. Doktora programının amacı sizleri protez, protez bilim dalındaki yeniliklerle, değişik uygulamalarla tanıştırmak ve bu konuda sizleri yetiştirmek olarak düzenlenmiştir. Biliyorsunuz günümüzde estetik diş hekimliği önem, ön, önem arz etmektedir ve bu önem sayesinde de tam seramik sistemler revaçtadır ve dijital diş hekimliği revaçtadır. Bizim sizlere uygulayacağımız doktora programının süresi dört yıllık bir süredir. Bu sürenin ilk iki yılı zorunlu ve seçmeli dersler, seminerler ve alan çalışmalarıyla devam etmekte. Ve iki yılın sonunda girilen yeterlik sınavıyla öğrencilerimiz tez aşamasına hazırlanmaktadır. Daha sonra bir tez danışmanıyla birlikte tespit edilen konu çerçevesinde tez hazırlanmakta ve bir jüri karşısında sunulduktan sonra jürinin onayıyla birlikte ve iki yüz kırk A K T S'lik puanlar tamamlandıktan sonra öğrencilerimiz protetik diş tedavisi bilim doktoru olarak mezun olmaktadırlar. Bu bağlamda fakültemizin ve üniversitemizin web sayfasında Sağlık Bilimleri Enstitüsü adı altında daha çok bilgilenme imkanlarınız olabilir. Mezun olduğunuzda ne yapabilirsiniz? Aynen D U S öğrencilerinin yaptığı gibi bir uzmanlaşma sağlarsınız ve bu uzmanlaşmayla birlikte çeşitli yerlerde, üniversitelerde veya hastanelerde veya direkt bireysel muayenehanelerde çalışma şansınız vardır. Sevgili adaylar, ben hepinizi fakültemiz bünyesindeki protetik diş tedavisi doktora programında görmekten çok mutlu olacağımı ifade ediyor ve hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.